Önce gözleri kapadık, sonra kalp gözünü açmak için adım attık. Karanlık inziva, duyularımızın yanıltıcılığından özgürleşerek yaşama güveni ve var olan her şeyle bağlantımızı keşfetmeye çıktığımız büyülü bir yolculuk. Bu süreçte dört gün boyunca gözleri tamamen kapalı bir şekilde yoga pratiklerini uygulayıp gündelik hayatın içindeki tüm ihtiyaçlarını gerçekleştirdiler.
Etiketlerden uzaklaşıyorsun. Baktığında gördüğün algılardan uzaklaşıyorsun. Sadece kalp kalbe temas ediyor.
İlk üç gün yaptığımız çalışmaların ardından üçüncü günün akşamı karanlığı deneyimleyenleri doğanın içine bıraktık.
Soğukta, eksi bilmem kaç derece bir yerde bizi bıraktılar.
Ve yollarını etrafta var olan enerjiyi hissederek kalp gözleriyle bulmaya çalıştılar. Birçoğu doğal olarak korktu, çaresiz hissetti, kendine ve yaşama güvendiğini zannederken kaygılar içinde kayboldu. Ama sonra ne oldu biliyor musun? Zihnin yarattığı bu hislerin içinde karanlıkta kaybolmak yerine cesaretle kalplerindeki ışığa bakmayı seçtiler.
Seni tebrik ediyorum.
Kendi içlerindeki ışığı ve onları çevreleyen enerjiyle bağlantılarını hatırlayarak yollarını bulup merkeze geri döndüler. İnanılmazlardı. Başka olasılıklar olduğunu, görünenin arkasında görünmeyen bambaşka bir alan olduğunu ve varlığının tüm yaşamla bağlantısını hatırlaması olağanüstü bir deneyim.